Hepinize merhaba. Bugün teknik analiz dünyasının en gizemli, en çok tartışılan ve profesyonel trading masalarının vazgeçilmez ismi olan Tom DeMark'ın zihnine, onun ticari sırlarına derin bir yolculuk yapacağız. Eğer ekranınızdaki indikatörlerin sizi sürekli yanlış yönlendirdiğini, her aşırı alım sinyalinde satış yaptığınızda fiyatın inatla yükselmeye devam ettiğini düşünüyorsanız, bugün öğrenecekleriniz piyasaya bakış açınızı kökten değiştirebilir. DeMark bize sadece bir indikatör değil, piyasanın biyolojik saatini okumayı öğreten bir vizyon sunuyor. Şimdi, klasik analizin tıkandığı ve piyasa zamanlamasının başladığı o ince çizgiyi hiçbir başlık veya kesinti olmadan en temelinden en karmaşık detayına kadar incelemeye başlayalım. Finansal piyasalarda yıllarını geçirmiş herkesin kulaklarına kazınan o meşhur bir söz vardır. Trend senin dostundur. Bu cümle ilk bakışta çok mantıklı görünür. Hatta çoğu zaman para da kazandırır. Ancak tecrübeli traderlar bilir ki her dost gibi trend de sizi en beklemediğiniz, en savunmasız olduğunuz anda yarı yolda bırakabilir. İşte Tom DeMark tam olarak bu noktada sahneye çıkar. O, trendin peşinden körü körüne koşan bir kalabalık takipçisi değildir. O, trendin ne zaman yorulacağını, ne zaman nefesinin kesileceğini ölçmeye çalışan bir zamanlama ustasıdır. DeMark'ın teknik analize yaklaşımı, bugün kullandığımız klasik göstergelerin büyük kısmına temelden bir itiraz niteliği taşır. R S I, M A C D veya stokastik gibi osilatörler fiyatın nereye gittiğini söylerken DeMark her zaman şu soruya odaklanmıştır. Bu hareket hala sürdürülebilir mi yoksa artık zamanı doluyor mu? Bu soru onu sıradan bir teknik analistten ayırıp bir piyasa stratejistine dönüştüren temel farktır. Çünkü DeMark için mesele yön tayini değil, matematiksel ve psikolojik zamanlamadır. DeMark'ın çıkış noktası teknik analiz dünyasında devrim niteliğindedir. Piyasa tahmin edilemez ama zamanlanabilir. Çoğu trader fiyat nereye gidecek sorusunun cevabını arayarak ömrünü tüketir. Oysa Tom DeMark hiçbir zaman fiyatın varacağı nihai hedefle ilgilenmedi. Onun asıl derdi mevcut hareketin devam etme ihtimalinin hala istatistiksel olarak yüksek olup olmadığıydı. Klasik teknik analiz yön arar, DeMark ise dayanıklılık ölçer. Klasikler trend başladı mı diye sorarken DeMark, trend ne kadar daha baskıya dayanabilir sorusunun peşinden gider. Bu yüzden kendisi hiçbir zaman bir trend takipçisi olmadı. O literatüre trend exhaustion yani trend tükenişi uzmanı olarak geçti. Ona göre bir trendin içinde olmak marifet değildir. Asıl marifet, o trendin ne zaman irrasyonel bir coşkuya veya mantıksız bir korkuya dönüştüğünü anlayıp gemiden zamanında inmektir. Bu sistemin en büyük sırrı zamanın fiyat kadar, hatta bazen fiyattan daha önemli olduğunu keşfetmiş olmasıdır. DeMark'tan önce piyasadaki çoğu indikatör sadece iki şeye odaklanıyordu. Fiyat nereye gitti ve ne kadar hızlı gitti. DeMark bu kısıtlı denkleme çok kritik yeni boyutlar ekledi. Fiyat ne kadar süredir aynı yönde gidiyor? Aynı davranışsal kalıp üst üste kaç kez tekrarlandı?
Piyasa hala normal mi davranıyor, yoksa artık motoru hararet yapmış bir araç gibi zorlanıyor mu? Bu bakış açısı nedeniyle DeMark indikatörleri alışılagelmiş momentum ölçerlerden ayrılır. Onlar volatilite tahmin etmez veya trend takip etmez. Onlar doğrudan piyasanın sabrını ve psikolojik sınırlarını ölçer. Bir maraton koşucusunu düşünün. DeMark koşucunun ne kadar hızlı koştuğuna değil, kaç kilometredir nefes almadan koştuğuna ve bacaklarındaki titremenin ne zaman başladığına bakar. Piyasada en çok bilinen ve belki de en çok suistimal edilen dokuz ve on üç sayıları aslında sihirli birer değnek değil, birer davranış filtresidir. En çok yanlış anlaşılan nokta burasıdır. DeMark hiçbir zaman dokuz sayınca hemen al, on üç sayınca hemen sat dememiştir. Bu sayılar piyasanın aynı yönde ne kadar tutarlı ve kesintisiz davrandığını temsil eder. Bu, piyasanın istikrarının mı yoksa stresinin mi arttığını gösteren bir davranış sayacıdır. DeMark şunu özellikle vurgular. Sinyal sayıya bakılarak değil, bağlama bakılarak okunur. Eğer bir trend dokuz mum boyunca hiç sapmadan aynı göreli kapanışları yapıyorsa, bu bir güç göstergesi değil, bir tükeniş sinyali başlangıcıdır. Yani bu bir matematik oyunu değil, kalabalıkların ne zaman yorulacağını gösteren bir haritadır. Bu noktada trader'ın görevi sadece sayıları saymak değil, o sayıların hangi piyasa koşulunda oluştuğunu analiz etmektir. DeMark'ın sistemini internette gördüğünüz binlerce stratejiden ayıran en keskin fark, iptal seviyesi olmadan hiçbir sinyali kabul etmemesidir. Klasik teknik analizde en sık yapılan hata, bir sinyal geldiğinde heyecanla işleme girip stop noktasını sonradan düşünmektir. Yanlış giden bir işlemde analistlerin çoğu piyasa yanıldı diyerek bahaneler üretir. DeMark bunu en baştan reddeder. Onun yaklaşımına göre eğer nerede yanlış olduğunuzu kesin bir matematiksel çizgiyle belirlemediyseniz, haklı olduğunuz sinyalin hiçbir değeri yoktur. Bu yüzden T D S T seviyeleri, risk çizgileri ve invalidation yani geçersizlik seviyeleri DeMark sisteminde görsel birer süs değil, sistemin kalbidir. Bu yaklaşım onu sadece bir analist değil, aynı zamanda bir risk yönetimi dahisi yapar. DeMark sistemleri size her şeyden önce nerede yanılacağınızı ve nerede piyasadan çekilmeniz gerektiğini söyler. Pek çok amatör trader DeMark sistemlerini kullanırken sinyallerin çok erken geldiğinden şikayet eder. Aslında bu bir hata değil, bilinçli bir tasarım tercihidir. DeMark'ın amacı hiçbir zaman tam zirveyi veya tam dibi yakalayıp kahraman olmak değildir. Onun amacı risk ödül dengesinin artık bozulduğunu ve mevcut yönde kalmanın maliyetinin kazanma ihtimalinden daha yüksek hale geldiğini bildirmektir. Bu bir trade emri değil, hayati bir pozisyon uyarısıdır. Bir uçurumun kenarına yaklaşırken DeMark size uçurumdan düşmeden on metre önce durmanızı söyler. Çoğu trader ise son santime kadar gitmek istediği için bu erken uyarıyı bir hata olarak görür. Oysa profesyonel fon yöneticileri ve kurumsal trading masaları tam da bu güvenlik marjı nedeniyle DeMark'ı tercih ederler.
Peki DeMark neden kurumsal masalarda bu kadar yaygın kullanılırken bireysel yatırımcılar arasında bu kadar zorlanılıyor? Çünkü DeMark sabır ister, filtre ister ve hepsinden önemlisi bağlam okuması ister. Bireysel trader genellikle her mumda bir işlem yakalamak, sürekli ekranda bir aksiyon görmek ve net bir alsat okuyla zengin olmak ister. DeMark ise bu her an işlem mantığına tamamen terstir. Kurumsal trader pozisyon taşır, riskini kademeli olarak azaltır ve çıkış zamanlarını günler öncesinden planlar. Kurumsal dünya için DeMark bir sinyal üreticiden ziyade devasa pozisyonları yönetirken kullanılan bir navigasyon sistemidir. Büyük oyuncular piyasanın coşkuyla en son alıcıyı bulduğu o on üçüncü mumda mallarını boşaltırken bireysel traderlar genellikle o coşkuya kapılıp en tepeden alım yaparlar. DeMark işte bu tuzağa düşmemenizi sağlar. Akademik çevrelerde DeMark indikatörleri üzerine yapılan testler bazen karışık sonuçlar verebilir. Ancak bu çalışmalardaki en büyük hata bu göstergeleri sadece mekanik birer robot gibi test etmektir. DeMark hiçbir zaman benim sistemim tek başına para basan bir otomatır dememiştir. O şunu savunmuştur. Ben size piyasanın ne zaman anomali gösterdiğini söylerim, geri kalanı sizin piyasa bilginize kalmıştır. Gerçek bir trader için akademik testlerin ne dediği çoğu zaman önemsizdir. Çünkü DeMark bir strateji değil, bir karar destek mekanizmasıdır. Bir cerrahın neşteri tek başına ameliyat yapamaz ama doğru ellerde hayat kurtarır. DeMark indikatörleri de tam olarak böyledir. Bütün bu karmaşık sistemlerin, sayıların ve çizgilerin arkasındaki asıl trade sırrı ise aslında çok temel bir gerçeğe dayanır. Piyasa insanlardan oluşur ve insanlar yorulur. Algoritmalar değişebilir, işlem hızları mikrosaniyelere inebilir, yeni finansal enstrümanlar icat edilebilir. Ancak insan psikolojisinin temel taşları olan açgözlülük, korku, ısrar ve inat binlerce yıldır hiç değişmedi. DeMark fiyatın kendisini değil, işte bu değişmeyen psikolojik yorgunluğu ve tükenişi ölçer. Bu yüzden onun sistemleri bin dokuz yüz yetmişlerin düşük hacimli kağıt piyasalarında da çalışıyordu, iki binlerin internet balonunda da çalıştı ve bugün saniyede binlerce işlemin döndüğü kripto piyasalarında da hala çalışmaya devam ediyor. Çünkü bir varlığın fiyatı ne olursa olsun onu alıp satanların duygusal kapasitesi ve yorulma eşiği aynıdır. Eğer siz de sabırlı bir yapıya sahipseniz, sürekli haklı çıkma egosunu bir kenara bırakıp sadece doğru yerde durmaya odaklanabiliyorsanız ve risk yönetimini bir yaşam biçimi haline getirdiyseniz, DeMark'ın dünyası size yeni ufuklar açacaktır. Ancak her gün onlarca işlem yapmak isteyen, düşünmeden sinyal takip eden veya sabredemeyen bir yapıda olanlar için bu sistemler sadece kafa karıştırıcı birer karmaşadan ibaret kalacaktır.
DeMark Trader'ı avını bekleyen bir avcı gibidir. Piyasanın en zayıf olduğu, herkesin en çok gaza geldiği o tükeniş anını bekler ve hamlesini yapar. Sonuç olarak şunu unutmamalıyız. Tom DeMark piyasayı tahmin etmeye çalışmaz. O, piyasanın artık tahmin edilemeyecek kadar zorlandığı o kritik kırılma anını size fısıldar. Bu fısıltıyı duymak, piyasadaki gürültüden ve kalabalıkların duygusal karmaşasından kurtulmanın ilk adımıdır. Kendi analizlerinizde sadece yöne değil, piyasanın biyolojik saatine ve yorgunluğuna da bakmaya başladığınızda, gerçek profesyonelliğe bir adım daha yaklaşmış olacaksınız. Teknik analizi bir falcılık aracı değil, bir olasılık ve risk yönetimi sanatı olarak kullanmaya başladığınızda DeMark'ın mirası sizin için en güçlü rehber olacaktır. Bugün Tom DeMark'ın devrim niteliğindeki stratejilerine ve teknik analize olan o derinlikli bakış açısına değindik. Umarım bu bilgiler trading yolculuğunuzda size yepyeni ve karlı bir kapı açar. Analizlerinizde sabrı, zamanlamayı ve disiplini asla ihmal etmeyin. Unutmayın, piyasada en çok kazananlar en çok bilenler değil, en iyi zamanlama yapanlardır. Bol kazançlar ve her zaman doğru tarafta kalacağınız iyi analizler dilerim. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde başka bir efsane trader'ın yolculuğunu inceleyeceğiz. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Daha fazla içerik ve strateji için Telegram kanalımıza katılabilirsiniz, link açıklamada.